on dördüncü dersimizden hepinize merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde mutlak değerli ifadelere devam ediyoruz. Mutlak değerli denklemler ve eşitsizliklere hep beraber bakacağız. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi mutlak değerli denklemlerde üç tane durumumuz var. Birinci durumumuz eğer x ve a gerçel sayı olmak üzere mutlak değer x eşittir a ise. Yalnız burada şuna dikkat, dikkat edeceksiniz. A'nın pozitif bir sayı olmasına dikkat edeceğiz. Eğer negatif olursa, mesela mutlak değer x eşittir eksi beş gibi bir şey olursa o zaman ne diyeceğiz? Çözüm kümemiz boş kümedir diyeceğiz. Neden? Çünkü mutlak değerli bir ifadenin sonucu hiçbir zaman negatif olamıyordu. Peki pozitif bir değerse, yani mutlak değer x eşittir a ise ve a pozitif bir sayıysa o zaman mutlak değerin içi bir a'ya eşit olabilir, bir de eksi a'ya eşit olabilir. Yani şundan bahsediyorum. Mutlak değer x eşittir beş ise e, x ya artı beştir veya nedir? Eksi beşe eşittir. Yani bir eşitlik söz konusuysa bir pozitif değerine bir de negatif değerine eşitliyoruz. İkinci durumumuz ise iki tane mutlak değerli denklemin e, ifadenin eşitliğinden bahsedebiliriz. Burada e, mutlak değerli x eşittir mutlak değer y ise o zaman da ne yapacağız? X'i bir y'ye eşitleyeceğiz. Bir de eksi y'ye eşitlemiş olacağız. Yani bir tanesini sabit tutacağız. Diğerini bir pozitif değerine bir de negatif değerine eşitleyerek bulacağız. Peki sağ taraf mutlak değersiz olursa, yani mutlak değer x eşittir y gibi bir ifade ise gene üstteki gibi aynen x eşittir y veya x eşittir eksi y diyerekten çözümü yapacağım. Fakat burası çok önemli. Burada bir şeye bakmam gerekecek. Burada bulacağınız her x ya da y değeri, her x değeri denklemi sağlamayabilir. Buranın ne olması gerekiyordu? Y'nin pozitif bir değer olması gerekiyordu ya da en küçük şey sıfır olabiliyordu. Yani negatif olamıyordu. O zaman neye bakacağız? Denklemleri çözüldüğünde bulunan köklerden y büyük eşittir sıfır koşulunu sağlayan kökler verilen mutlak değerli denklemin çözüm kümesi olarak alınacaktır. Burası çok çok önemliydi. Yani y'nin sıfırdan büyük ya da eşit olma koşulunu gözetmek zorundayız. Peki şuraya bir dikkat demişim. Mutlak değer x eksi a artı mutlak değer x eksi b ifadesinin en küçük değeri a ile b aralığındadır. Buna da dikkat edelim. Bazen bu tarz sorular geliyor. Peki arasındaki işaret eksi olursa bu ifadenin en küçük değeri x eşittir a değerine eşittir. En büyük değeri ise x eşittir b ile elde ediliyordu. Bu tarz sorularda bazen yorum sorusu olarak karşınıza gelebilir. Peki eşitsizlikleri nasıl çözüyorduk? Eşitsizliklerde de üç tane durumum var aslında. Burada küçük eşit ya da küçükse o zaman eksi a ile a aralığında alıyorum. Tabi gene a ne olmak zorunda? Sıfırdan büyük ya da eşit olmak üzere demişiz. Peki sıfırdan küçük olursa mesela x mutlak değer x küçük eksi beş olursa böyle bir şey mümkün mü? Buranın değeri zaten neydi? Pozitif bir değerdi değil mi? E pozitif bir değerinin negatif değerden küçük olma gibi bir durumu var mı? Yok. O yüzden ne diyorum? Burada işte çözüm kümem boş kümedir diyorum. Bunlara çok çok dikkat ediyoruz. Hemen eksi a ile a aralığında çözmeye çalışmayın. Bazen öyle bir şeyler yapıyorsunuz. Hemen bunu mesela eksi beş küçük x küçük beş diye çözüyorsunuz. Yanlış oluyor. Bu pozitif mi negatif mi olduğu bizim için çok çok önemli. Peki büyük ya da büyük eşitse o zaman mutlak değer x a büyük eşit ise nasıl çözeceğim? X büyük eşittir a veya x küçük eşittir eksi a olmak üzere çözüm kümesi bulunuyor. Peki a negatif olursa yani mutlak değer x küçük mesela eksi e, pardon büyük eşittir işte eksi beş olursa şundan bahsediyorum. E burası pozitif. Pozitif değerler her zaman negatif değerden büyük olacağı için x yerine ne yazarsanız yazın çözüm kümesini sağlar. O yüzden çözüm kümesi bur- burada ne olur? Reel sayılar kümesine eşit olur. Buna da dikkat ediyoruz. Peki bazen de aralık olarak verir. Mutlak değer x a'dan küçük ve b'den büyük ise bir olduğu gibi buluyorum. X'ler a ile b aralığında veya x'ler eksi b ile eksi a aralığında olarak e, bulunur. Tabi burada gene a ve b pozitif tam sayı, e, pozitif reel sayı olmak üzere ya da sıfıra eşit olmak üzere. Dördüncüsünde de aslında basit eşitsizliklerde de biraz bahsediyoruz bunlardan. Mutlak değer x küçük mutlak değer y ise x kare küçük ne olur? Y kareye eşit olmak zorundadır. Evet, bunlara dikkat ediyoruz. Bunlarla ilgili sorular zaman zaman karşımıza çıkıyor. Hadi bakalım şimdi sorularımıza başlayalım. Evet, ilk sorumuza bakalım. Mutlak değerin içinde bir tane mutlak değerli ifade var. Eşittir sekiz eşitliğini sağlayan x değerleri toplamı kaçtır diyor. Eşitlikte bakıyorum burası pozitif tam sayı, yani pozitif bir reel sayı. O zaman ne yapıyorduk? İçindeki ifadeyi bir sekize bir de eksi sekize eşitliyorduk. Hemen eşitleyelim. Mutlak değer x eksi üç eksi beş eşittir sekiz veya mutlak değer x eksi üç eksi beş eşittir ne oluyordu? Eksi sekize eşit oluyordu. beşi bu tarafa attık. X eksi üç mutlak değer içinde eşittir on üç. Buradan da mutlak değer x eksi üç eşittir eksi üç mü oldu? Bakın burası negatif sayı olduğu için zaten buradan çözüm kümem ne olur? Boş gibi olur. Hiçbir zaman mutlak değerin sonucu eksi üç gibi negatif bir ifadeye ya da bir sayıya eşit olamazdı. O zaman ne yapacağım? Burayı çözeceğim. Gene mutlak değerli bir denklem ve eşitlik var. O zaman içini bir on üçe bir de eksi on üçe eşitleriz. X eksi üç eşittir on üç. Bir de x eksi üç eşittir eksi on üç olur. X buradan on altı, x buradan eksi on olarak bulunur. O zaman x değerleri toplamı da on altı eksi on daha artı altıya eşit olmuş olur arkadaşlar.
Dediğim gibi eğer bu tarafı negatif bir sayıysa o zaman çözüm kümem ne oluyor? Boş küme olmuş oluyor. Buna dikkat ediyoruz. Hemen bir üçe bir eksi üçe eşitlemiyorduk. Evet, hadi bakalım ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda da gene eşitliğini sağlayan x değerleri toplamını soruyor. Yalnız arada artı işareti var. Burada bu tarz sorularda birbirine benzetmem gerekiyor ki hani tek bir tane mutlak değeri indirip ondan sonra eşitliği sağlatmam gerekir. Peki nasıl yapabilirim? Burada x eksi üç var. Burada yirmi bir eksi yedi x var. Öncelikle şu yirmi bir eksi yedi x'i yedi parantezine alırsak mutlak değerin içinde ne olur? üç eksi x olur. Değil mi? Eşittir yirmi. Herhangi bir pozitif reel sayıyı mutlak değerinin dışına atabiliyorduk. Mutlak değer x eksi üç artı yedi çarpı mutlak değer üç eksi x eşittir yirmi oldu. E biri x eksi üç iken biri üç eksi x'ti. E ne demiştik? Mutlak değer x eksi y ile mutlak değer y eksi x birbirine eşitti. Özelliklerde söylemiştik. O zaman bunların ikisini de x eksi üç olarak düşünerekten nasıl yazarım? yedi tane burada var, bir tane de burada var. sekiz tane mutlak değer x eksi üç eşittir yirmi olur. E mutlak değer x eksi üç eşittir yirmi bölü sekizdir. Onu da dörde bölersek beş bölü ikiye eşittir. E pozitif bir sayı olduğu için o zaman x eksi üçü bir beş bölü ikiye eşitleyeceğim. Bir de ne yapacağım? Eksi beş bölü ikiye eşitleyeceğim. E, x buradan beş bölü iki artı üç olacak. Bir de x eksi üç eşittir eksi beş bölü iki diyeceğiz. O da x eşittir eksi beş bölü iki artı üçten de şu x'lerin değerlerinin toplamını sormuş. Eksi beş bölü iki ile artı beş bölü iki gitti. üç, üç daha cevabım altıya eşit olmuş oldu arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuzda da gene denkleminin gerçel köklerinin toplamını sormuş. Bakın şurada hani dikkat etmeniz gereken bir şey vardı. Sağ tarafında olması gerekiyordu. Pozitif değerleri sağlaması gerekiyordu. Aynı eşitlik varmış gibi önce denklemimizi çözelim. X artı dört eşittir. Ne diyeceğiz? Bir iki x eksi beşe bir de eksilisine diyecektik. Yani x artı dört eşittir eksi iki x artı beş eşit olmuş olacaktı. Bir artılısına ve eksilisine. Ee, buradan ne olur? X eşittir dokuz olur. Buradan üç x eşittir bir olur. X eşittir de bir bölü üçe eşit olur. Peki iki değer de sağlar mı? Hemen onu kontrol etmek zorundayım. iki x eksi beşin de sıfırdan büyük ya da eşit olması gerekiyor. O zaman iki x büyük eşittir beş. X büyük eşittir beş bölü iki. Yani iki buçuktan ne olacak? Büyük ya da eşit olacak. E burası sağlar. X eşittir dokuz, iki buçuktan büyüktür. Ama bir bölü üç büyük olmadığı için bakın ne yapmaz? Denklemimizi sağlamaz. Zaten buraya yazdığın zaman buranın sonucu negatif çıkar. E hiçbir mutlak değerli ifade de negatif değere eşit olamayacağı için demek ki çözüm kümemizde bir bölü üç yokmuş. O zaman çözüm kümemizde yazalım. Küme parantezimi açtım. dokuz elemanı sadece sağladığı için dokuzu yazmış oldum. Şıklara her ikisini de koyarlar. Bunlara dikkat edin. Bazen hatta iki denklem yani iki x değeri de sağlamaz. O zaman çözüm kümemiz boş kümedir diye yazarız.
Evet, dördüncü sorumuzda da küçük iki eşitsizliğini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır ya da x tam sayılarının toplamı kaçtır diye sormuş bize. Küçük ya da küçük eşittir iki olduğu zaman, yani küçük eşit ya da küçük olduğu zaman ne yapıyorduk? Eksi iki ile artı iki aralığında değer aldığını biliyorduk. O zaman eksi iki küçük, x eksi bir küçük ne olacak? iki olacak. Eksi biri her iki tarafı artı bir diye attım. Eksi bir küçük, x küçük üç oldu. Demek ki eksi bir ile üç açık aralığı olacak. Burada kaç tane tam sayı var? X'in alabileceği değerler neler? sıfır, eksi bir alamıyor eşitlik olmadığı için. Burada eşitlik olsaydı bunlara da yazacaktım. Olmadığı için yazamadık. O zaman eksi biri alamıyoruz. sıfır, bir ve iki olacak. üç tane değeri varmış değil mi? üç tane tam sayı değeri var. E, tam sayı toplamı da ne olur? Toplamları da gene üçe eşit olmuş olur arkadaşlar. Peki şöyle deseydi mutlak değer x eksi bir küçük eksi iki deseydi hiçbir zaman burası pozitif olacağı için sıfır bile olsa sıfır mesela eksi ikiden küçük olamayacağı için ne olacaktır? Mesela burada çözüm kümem boş küme olacaktı. Ama eğer pozitif bir değer eşitse eksi iki ile artı iki aralığında çözüm değeri, değerlerini aldığını biliyorduk. Evet, beşinci sorumuzda da mutlak değer x eksi üç büyük beş eşitsizliğini sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı sormuş. Büyük ya da büyük eşit olduğu zaman da nasıl çözüyorduk? X eksi üçler bir beşten büyük olabiliyor. Bir de x eksi üçler ne olabiliyordu? beşten, e, eksi beşten küçük olabiliyordu. E, x büyük eşit büyük sekiz. Buradan da x küçük eksi iki olmuş oldu. Şöyle sayı doğrusunu düşünürsek şurası eksi iki, burası sekiz. Eksi ikiden küçük bu taraf. Yalnız eksi iki dahil değil. Yani eksi üç, işte eksi dört, eksi beş diye ne yapıyor? Devam ediyor. Burası sekizden büyük değerler. İşte dokuz, on, on bir falan diye devam ediyor. Bu tam sayı değerlerin toplamını sormuş bize. E dokuz ile mesela eksi dokuz ne yapacak? Birbirini götürecek. Artı on ile eksi on birbirini götürecek. on bir ile eksi on bir gidecek. Elimizde ne kalacak sadece? E, eksi sekiz değil mi? Eksi yedi, eksi altı, eksi beş, eksi dört ve eksi üç olacak. Eksi iki de dahil olmadığı için alamıyoruz zaten. Peki bakalım. E, to-, bunların toplamını mı sormuştu bize? Toplamını sormuştu. on, yirmi, yirmi sekiz, otuz üç. Demek ki eksi otuz üçe eşitmiş arkadaşlar. Evet, altıncı sorumuza bakalım. İki tane uç değer vermiş. İki tane uç değer veriyorsa bir gördüğümüz gibi eşitliyorduk. iki küçük x eksi bir küçük beş diyorduk. Bir de ne yapabilirdi bunlar? Eksi beş ile eksi iki aralığındaki değerleri de alabilirdi değil mi? Ee, eksi beş ile eksi iki aralığında bulalım. Eksi beş küçük x eksi bir küçük ne oldu? Eksi iki oldu. Şu eksi bir her iki taraf artı bir diye attık. üç küçük x küçük altı oldu.
Buradaki eksi bir de artı bir diye bu tarafa attık. Eksi dört küçük, x küçük, eksi bir olmuş oldu. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayı değerleri toplamını sormuş. X buradan hangi değeri alır? dört ve beş tam sayı değerlerini alır. Buradan da eksi iki ve eksi üç değerini alır. Eşitlik olmadığı için bunlara da koymadım. Mesela burada beşte eşitlik olsaydı buraya da koyacaktım. Buraya da koyacaktım. Onlara da dikkat ediyoruz. E, toplamları da dört artı beş, eksi iki, eksi üç daha toplamları da dörde eşit olmuş oldu. Evet, sorularımız bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ama öncelikle şunların tekrarını yapmayı unutmayın ve bol bol soru çözmeyi de unutmayın. Mutlak değerlerden muhakkak soru geliyor karşınıza. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.